Alın size canlı yayın. Her yere yazmışsınız abi canlı yayın aç diye. Siz şimdi bir gelmeyin bu canlı yayına, bak ben size ne yapıyorum. Sıcak, çok sıcak, sıcak, daha da sıcak olacak. Hı. Yorumlara yazıyorsunuz abi canlı yayın, abi canlı yayın. Açtık, bir Allah'ın kulu yok. Ondan sonra da abi o niye öyle, abi bu niye böyle. Aleykümselam, hoş geldiniz. Fark etmez, ilk sen, ikinci sen, hiç fark etmez. Hoş geldiniz. Evet, hemen gelen direkt canlı yayına like atsın. Gelen direkt canlı yayına like atsın. Ne demek ne canlı yayını ya? Bu canlı yayın abicim, ne başka canlı yayın mı var? Sen yazmadın mı zaten yorumlara abi canlı yayın aç, canlı yayın aç. Sen yazdın diye açtım. Sohbet, sohbet, sohbet için sürekli şey yiyemem ki. <laughs> Avluyu yok, izlemedim. Sağ ol abicim, Allah razı olsun. Evet, artık Mukbang Okan Boyar kanalı yok arkadaşlar. Kapattım kanalı. Ee, sinir oldum dün. Çok tuhaf yani, benim kitlem çok tuhaf. Mesela diğer kanalı açtım, dedim ki Mukbang ayırdım, hadi oraya da gelin. Artık uzun videoları oradan izlersiniz, kısa videoları buradan izlersiniz diye. Anlatıyorum işte. Ee, kimse gelmiyor. beş kişi. yüz on bin kişiden beş kişi. Her yere yazdım, çizdim. Onlar bunlar, cartlar, curtlar yok. Bir on kişi geldi. Sonra on kişi uzun kanaldan çıktı, burada kaldı falan. Yani böyle abuk sabuk bir şey. Telegram grubu kurayım dedim. Hani daha böyle muhabbet sohbet ederiz. Günlerce canlı yayın açtım. Telegram grubu ile ilgili açıklama yaptım. Bir Allah'ın kulu yok Telegram grubunda. Telegram grubunu da kapattım. Yani benim anladığım ee, Siz bu kanalın dışına çıkmıyorsunuz. Madem siz bu kanalın dışına çıkmıyorsunuz, ben de bu kanalın dışında bir şey yapmam. Bundan sonra kimseye bunu beğen, buna yorum yap, odur budur falan da demeyeceğim. Gerçekten sıkıldım çünkü. Ee, yani daha üç gün önce, dört gün önce e, oraya buraya giren insanlar var. YouTube'a girip, abicim bir şey konuşuyorum. Ee, YouTube'a girip işte bir kitle falan edinmiş olan insanlar var. Bu insanlar mesela takipçilerine diyor ki, görüyorum ben şeyde, yayın açıyor ya da işte onu bunu paylaşıyor ya da yazıyor. Diyor ki arkadaşlar hadi şey Instagram'a gelin diyor. Hepsi Instagram'a gidiyor. Adamlar Instagram'da da güçleniyor bir anda. Arkadaşlar diyor işte şunu yaptım buraya gelin. Hop insanlar oraya gidiyor. Ben şu kanaldan o kanala götüremedim. Ne sizi Instagram'ıma alabildim ne de başka bir yere alabildim. Vallahi pes. O yüzden bir şey diyemiyorum. Yok, ödev yapıyor olabilirsin. Tabii ki ödevini bırakıp gelmeyeceksin sonuçta ya. Öyle bir şey, öyle bir dünya yok. Ödevin bittikten sonra gelebilirsin. Ertesi gün müsait olduğunda falan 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 yani. Yarın mukbangını yarın saat yedide görürsün abicim. Telegram grubuna gelin diyorum. Hani video çekiyorum ya ben işte. Videonun böyle şeyleri oluyor. Kamera arkaları oluyor. Hani onu sadece size özel paylaşayım dedim. Herkes görmesin, sizin bir ayrıcalığınız olsun. Ee, ya da işte hani sizle özel bir şeyler konuşuruz, ederiz, sohbet ederiz. Kimse yok. Kimse yok. Gelen bir dokuz on kişi var. Oraya da link atıyorum. O dokuz on kişi o linke Telegram'dan tıklayıp kanala gelip yorum yapamıyor. Yok. Sildim, Telegram grubunu da sildim. Duyuyorum seni, söyle Muhammedciğim. Hayır, boş ver böyle şeyleri, okey. <laughs> Çok tuhaf ama yani. Çok tuhaf. Ne yapacaksın abicim yaşımı? Başka bir şey konuşuyoruz şimdi. Gerçekten geriliyorum. Şaka maka değil ha. Gerçekten geriliyorum. <laughs> Yani çok çok enteresan. Ha, bir Instagram'a gelin diyorum, yoksunuz. Oraya yok, hiç yoksunuz. Bir tek burada canlı yayında abi yaşın kaç? Abi evli misin? Abi mukbang'da ne var? Velet amin. Başka hiçbir şey yok. <laughs> Bu kadar.
Kötü bir şey olduğu için söylemiyorum. Burada bir şey konuşuyoruz ya, o arasına girdiğin için söylüyorum. kırk yaşındayım abicim, kırk. kırk. Tamam. Eski kanalda sucuklu yumurta yedim. Yoktur, normal. Velhasıl kelam baktım ki kimseyi hiçbir yerden hiçbir yere şey yapamıyorum. Ee, dedim ki o zaman ikinci bir kanalımın olmasının bir anlamı yok. Kapattım kanalı. Burada bıraktım. Artık ne izlenir, ne olur, ne olmaz. O da umurumda değil. Shorts'lara da öyle bakıyorsunuz, geçiyorsunuz. Videoyu da görüyor musunuz, görmüyor musunuz bilmiyorum. Öyle kalıyor. Ben de hiç ellemeyeceğim bundan sonra. Börek yedim abicim. Var, hatta bu kanalda var mukbanglarda. Yine sen istemiştin galiba böreği. Senin için yemiştim hatta. İzlememişsin anladığım kadarıyla. Buyur buradan ye. Kanalın e, bildirimlerini açın abicim, zilini. Hoş geldin. Videoları çekmekte zorlanmak değil de e, şu sıra mesela e, çok fazla izlenmediği için mesela Popito Official bir kere bile senin yorumunu görmedim hiçbir videomda. E, ve senin gibi yüzlercesi var. Sadece böyle uzaktan bakıp geçiyorsunuz. E, öyle de olunca benim keşfetim kapanıyor ve kapandı da. Mesela toplantıda buna baktık. Abonelerimin etkileşimi o kadar düşük ki kadın bana dedi ki, yani direkt Londra merkezdeki YouTube merkezdeki kadın dedi ki, yani dedi parayla dedi fake takipçi alsaydın dedi aynı şeydi dedi kadın. Yani fake olmadığı da şuradan belli. Allah'tan plaketim geldi de fake takipçim olmadığı belli. Hani yüzüm ak o yönden. Çünkü plakete hak kazandığınızda bir on beş gün kanalınızı alıyorlar, e, inceliyorlar. İçerisinde fake var mı, paralı satın alınmış mı, alınmamış mı? Eğer yoksa o zaman plaketi gönderiyorlar. Yani orijinal hesapsa. Ben orijinal hesap olarak geçtim. Ama takipçilerimin hepsi ölü. Yani mesela bildirim geliyor, tıklamıyorlar. Videoyu görüyorlar, tıklamıyorlar. Tıklayan bakan like atmıyor, yorum yapmıyor, geçiyor gibi gibi. Böyle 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 de bütün keşfetimi kapatmışsınız. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Yok abicim ne sorunu, iyi dersler. Allah kolaylık versin.
O yüzden yani zorlanmak değil abicim ama şey, e, eski şevkim kalmadı artık. Öyle söyleyeyim. Çok uzun zamandır takip etmek başka bir şey. Shorts videosuna, uzun videoya yorum yapmak başka bir şey. Diyemezsin diyorsun da yorumu yok. Hesabını ben görmedim bile şimdiye kadar. Takip etmişsindir. Ben her takip eden YouTube'da, Instagram gibi bildirim gelmiyor ki. Bu sizi takip etti, bu sizi takip etti diye. Hiç görmedim yani. Tamam abicim. Demek istediğim şey o. Takip edersin, ediyorsundur. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Seviyorsundur. Onlara lafım yok. Sağ ol, teşekkür ederim. Hani şey e, durum bundan ibaret arkadaşlar. O yüzden artık her şey burada. Ama mesela şimdi bir süre tabii mukbang atacağım hep. Ondan sonra işte birazcık havalarda serinlesin. E, dışarı falan gittiğimde işte vloglar çekeceğim. Market vlogları, alışveriş vlogları, gezi vlogları, işte Pablo'lu Çakili bölümler, e, ara ara diziler, Hustler Şef'in yeni bölümü gibi gibi şeyler çekeceğim. Yani ana sayfada artık e, çeşit çeşit her gün, her seferinde farklı farklı şeyler olacak. Amin. Bozuk biraz. <laughs> Yani bozuk. Mesela neye bozuk biliyor musun? Ben mesela siz diyorsunuz ki abi börek ye, yiyorum. Yazdınız abi canlı yayın aç, geldim açtım. Abi şunu yap, koştur koştur onu yapıyorum. Aman işte kalpleri kırılmasın, aman severek izliyorlar. Aman öyle aman böyle diye. Ama mesela ben bir arkadaşlar video paylaştım, hadi şuna yorum yapalım dediğimde kimse yok. İşte Telegram grubu kurdum, dedim ki orada özel sohbet edelim, kimse yok. Mukbang'a ayırdım, dedim ki hadi bu kanala da destek verin, kimse yok. Arkadaşlar beni Instagram'dan takip edin, kimse yok. <laughs> Yani bu, bunlar benim canımı sıkıyor, anlatabiliyor muyum? Ve bu kadar mesela ölü takipçi olarak kalındığı için hani hiçbir e, etkileşimde bulunmayan insanların çokluğundan dolayı da keşfetim kapandı. Yani benim buraya sekiz dokuz aydır verdiğim emek, harcadığım zaman çöp oldu. O yüzden canımı sıktı. Başka bir şey de değil.
Biliyorum Ahmet, ben e, gör- sen her canlı yayınıma geliyorsun. Sağ ol abicim, teşekkür ederim. Bugünkü shortsları falan izlediniz mi mesela? Shortsları. Üç tane shorts attım bugün. Kimler izledi? Evet, sen yazdın diye açtım zaten. Niyetim yoktu yoksa. Çok fazla yani günde iki tane üç tane. O da üçer dörder saat arayla. on beş saniyelik. Ee, mesela on beş otuz kırk beş saniye. Hadi bir dakika. Hadi iki dakika de. iki dakika boyunca oturup shorts kaydırsan bir, bütün gün attığım bütün her şeyi izlersin iki dakikada. Ee, Orkun Işıtmak. Merhaba abicim, hoş geldin. Peki, doğrudur. Hani çok fazla video atıyor olmam izlemene engel değil. Onu anlatmak istedim sadece. Çok fazla dedim, üç, beş tane attığımı düşün. yirmişer saniye bir buçuk dakika yapar. Diyelim ki girdin şeye, ee, Shorts'a beş video atmış olsam bir buçuk dakikada hepsini izlemiş olursun. <laughs> Hadi hepsini bitiremedin iki dakikada. Biliyorum abicim, sağ ol. Neyse, canınız sağ olsun, yapacak bir şey yok. Abicim tamam, teşekkür ettim ya. Yazdın, sağ ol abicim teşekkür ederim dedim. Yorumun da geldi, hashtag'le keşfet yazmışsın. Yo, özür dilenecek bir şey yok abicim, önemli değil. Merhaba abicim, hoş geldin.
İyiyim abicim, sen nasılsın? Abone değil miydin zaten Kıvırcık? Merhaba Rüyade Sağlam, merhaba. Hangi yorumunu okuyayım? Aman dikkat et vallahi, çok sıcak havalar. Çok yanmayın. Emir aleykümselam, hoş geldin abicim. Fethiye'ye selamlar olsun. Sağ ol, teşekkür ederim abicim. Aa öyle mi? Yeni abone oldun. Aa, sevindim, hoş geldin o zaman aramıza. O zaman mukbang videolarımı izle, shortslarımı izle. Kıvırcık yorum istiyorum sana her videoya. Rüyada aleykümselam. Ha, ismin Hatice mi? Mukbang Okan abiye aboneyim. Nasıl yani, anlamadım. İzmirliyim abicim ben. Yo, önemli değil abicim. Git arkadaşın yanına. Allah'a emanet ol. Dikkat et kendine. Artık yeni shortslar yarın. İzmirliyim. Azerbaycan'a selamlar. Öpüyorum buradan Azerbaycan'ı. Evet abicim, İzmir'de yaşıyorum. Arkadaşlar ben artık kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Yarın yine açarım. Yine tekrar sohbet ederiz. Ee, lütfen kanala yeni abone olanlar, kanala abone olanlar ee, kanalın zilini, bildirimini açmayı unutmasınlar ki videolarımız yayınlandığı zaman size bildirim gelsin. Bildirim gelince de sizden ricam videoları sonuna kadar izleyip yorum yapıp like atın. Sadece bu kadar. Videoları sonuna kadar izleyip yorum yapıp like atmak. İstediğim tek şey bu. Lütfen kanal bildirimlerini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Öptüm. Bay bay.